Ah Bayburt ah! Gurbet elde sıla aklıma düştü. Hasretlik elinden ciğerim pişti. Ay buluta girdi, güneşim açtı. Karanlıkta hayalledim Bayburt'u. Tarihlere şan veriyor kalesi. İlkbaharda açar sümbül lalesi. Misafire ikram verir hanesi. Bunun için çok severim Bayburt'u. Yiğit başbarında çeker halayı. Gelinlik kızları bağlar balayı. Analar yavruya eyler duayı. Evliyalar korur Bayburt'u. Vatanına siper etmiş canını. Şehitlikler sarmış her bir yanını. Vermemiş düşmana öz diyarını. Nice koç yiğitler sarmış Bayburt'u. Çoluk çocuğuyla cepheye koşmuş. Kendi kefenini kendisi biçmiş. Vatanı uğruna şehadeti seçmiş. Tarih böyle anlatır Bayburt'u.